Tabi dini yaşarken bazen şöyle hususlar oluyor. Engellerle karşılaşabiliyoruz. Diyelim kişi namaz kılacak ya da namaza yeni başlayacak. Onun arkadaşlarından ya da çevresinden hemen ona o ne oldu hocam olmaya başladın gibi şeyler böyle söyleyerek engel olmaya çalışıyorlar. Şimdi bunlar yıpratıcı oluyor. Böyle namaza başlayıp da bu insanların bu tür böyle iğneleyici, alaycı sözlerinden dolayı namaza başlayıp da bırakan insanlar var. Efendim hacca niyet etmiş de bu adamlar yüzünden ya da bu kişiler yüzünden bırakan insanlar var. Oruca başlamış da bu yüzden bırakan insanlar var. Efendim zekatını hesaplamış, zekat verecek. Bu yüzden veremeyen, tekrar cimriliğe dönen insanlar var. Dolayısıyla etrafımızda, sağımızda, solumuzda bizi dinimizden, imanımızdan, İslam'dan, Kur'an'dan, namazdan, dini yaşantıdan döndürmek için alay eden insanların sözleri seni yormasın, seni hüzünlendirmesin diye Rabbimiz Celle Celaluhu doğru yolun bu İslam yolu olduğunu beyan ediyor. وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Sakın onların sözleri seni hüzünlendirmesin, üzmesin. Sen doğru yoldasın. Senin yolun Allah'ın yoludur, KUR'AN yoludur, İslam yoludur.